Merhaba sevgili gençler. Oran orantı konusunun son kısmındayız artık. Ortalamalar. Birinci olarak aritmetik ortalama. Çok bildiğiniz, birçok yerde karşımıza çıkan en basitinden, yani elimizdeki notlarımızı hesaplarken, ortalamasını hesaplarken toplayıp eleman sayısına bölmek. Çok bildiğiniz bir şey. N tane sayının toplamının n ile bölümüne bu sayıların aritmetik ortalaması denir. Şöyle bir sayılar varsa toplayıp kaç tane sayı varsa ona böldüğümüzde aritmetik ortalama denir. Burada önemli olan notumuz var. N tane sayının aritmetik ortalaması x ise n tane sayıyı topladınız ve n'ye böldüğünüzde x çıkıyorsa bu n tane sayının toplamı nx'tir. Bak şuradan da görebilirsiniz. Bu n tane sayının toplamı eğer x ise, ortalaması x ise bu n tane sayının toplamını şurayı çapraz çarpımdan nx şeklinde bulabiliriz. Bir de uyarımız var. Bu da bazı sorularda işimize yarıyor. N tane sayının aritmetik ortalaması x ise bu n tane sayının her birinden y çıkarılırsa ortalamadan yeni ortalama aritmetik ortalamadan bu y'yi çıkardığımızda elde edilir. Bu n tane sayının her birine y eklenirse yeni ortalama bu aritmetik ortalamamıza y eklediğimizde elde edilir. Evet, ilk örneğimiz. Bakın şöyle sayılarımız var. Kaç tane sayımız var? iki, dört, beş tane. Bu sayıları toplayıp aritmetik ortalaması olduğuna göre eksi sekiz artı eksi beş artı altı artı on yedi artı yirmi beş ve bir de ne olacak? beş tane sayı olduğu için beşe böleceğiz. Eksi sekiz eksi beş ne yapar? Eksi on üç yapar. on yediye kadar dört var. altı da buradan on, yirmi beş de buradan otuz beş olur. Toplamı üstün otuz beş bölü beşten dolayı yedi olur cevabımız C seçeneğinde. Evet, bu sayıların aritmetik ortalaması yetmiş beşmiş. on beş artı A artı iki A bölü üç tane sayı olduğu için üç, yetmiş beşmiş. Yani bunu çarpmak yerine şöyle yapacağım ben. on beş artı üç A bölü üç eşittir yetmiş beş. Bakın üstteki ifadeler üçe bölünebiliyor. Bu üçü yok etmek için üçe bölersem on beşi beş olur. üç A'yı üçe bölersem ne olur? Sadece A olur. O üç artık gitti. yetmiş beş olur. beşi karşı eksi olarak atarız. yetmiş beş eksi beşten dolayı da yetmiş olur A'mız.
on iki sayının aritmetik ortalaması yirmi dört olduğuna göre, on iki sayının aritmetik ortalaması yirmi dört olduğuna göre bu sayıların toplamı kaçtır? Sayıların toplamı nasıl bulunuyordu? Bu on iki tane sayıyla, yani n ile bu aritmetik ortalama çarpılıyordu. Yani ne olur? on iki çarpı yirmi dörtten dolayı da on olsaydı iki yüz kırk, kırk sekiz daha eklersek iki yüz seksen sekiz olur. Cevabımız E seçeneğinde. Bakın seksen yedide Ö Y S'de sorulmuş. A B C sayılarının aritmetik ortalaması yirmi. Yani A artı B artı C'yi üçe böldüğümüzde yirmi ise A artı B artı C'nin de toplamının üç çarpı yirmiden dolayı altmış olduğunu görebiliyoruz. Buna göre diyor bu sayıların aritmetik ortalaması kaçtır diye sorulmuş. A artı B artı B artı C artı C artı A. Dikkat edin bizi yanıltmasın. Bakın her biri bir sayıdır bunun. B artı C ve C artı A. Yani üç tane sayı var burada. Bu sorulmuş. Bakın burada iki tane A var. iki tane B var. iki tane C var. O zaman iki parantezinde A artı B artı C bölü üç yazabiliriz. Bakın şu ifadenin altmış olduğunu burada bulmuştuk. Yani ifademiz iki çarpı altmış bölü üç oldu. Sadeleştirirsek yirmi olur. iki çarpı yirmiden dolayı da ne yapar? kırk yapar ortalaması. Evet, anne baba baba ve iki çocuktan oluşan anne varmış, baba varmış, çocuk bir ve çocuk ikiden oluşan dört kişilik bir aile var demek ki. dörde böldüğümüzde bunların yaş ortalaması on sekizmiş. Anne ve babanın yaşları toplamı altmış iki. Yani şurası altmış iki olduğuna göre ne olacak? Çocuk bir ve çocuk iki, yani çocukların yaşlarının ortalaması kaçtır diye sorulmuş. O zaman dört ile şurayı çarpar. Burayı altmış iki artı çocuk bir artı çocuk iki eşittir. dört çarpı on sekizden dolayı ne yapar? yetmiş iki olur. Çocuk bir artı çocuk iki, altmış ikiyi karşıya geçirirsek on olur. Bize şu soruluyor. Çocukların yaşları ortalaması demek. Çocukların yaşlarının toplamı iki tane çocuk olduğu için ikiye böldüğümüzde ortalaması bulunur. O da ne yapar? beş yapar. Cevabımız C seçeneğinde. A ile B sayıların aritmetik ortalaması on beş. Yani A artı B bölü iki on beş. O zaman biz buradan şunu çıkarabiliriz. A artı B otuzmuş. Diğerlerini uzun uzun yapmayalım. A artı C bölü iki on yedi ise A artı C ne olacak? otuz dört olacak. Bakın B artı C sayıların aritmetik ortalaması yirmi üç ise o zaman B artı C ne olacak? iki çarpı yirmi üçten dolayı kırk altı olacak. C kaçtır diye sorulmuş. O zaman şöyle yapsak, taraf tarafa hepsini toplasak iki tane A var, iki tane B var, iki tane C var. iki parantezinde A artı B artı C Bunların toplamı da ne yapar? altmış dört, yüz dört, yüz on yapar. yüz on sa A artı B artı C de o zaman ne yapar? elli beş yapar. Bana C sorulduğuna göre ben A artı B'nin otuz olduğunu biliyorum. Yani şuranın otuz olduğunu biliyorum. otuz ile neyi toplarsam elli beş yapar? O zaman C'miz de buradan ne yapar? yirmi beş olur B seçeneğinde. Evet, on kız on beş erkek öğrencinin katıldığı bir sınavda kız öğrencilerin puan ortalaması seksen beş. O zaman kız öğrencilerin ortalaması seksen beşe kız öğrencilerin puan toplamı kaç yapar? on tane kız ve ortalama seksen beş ise on çarpı seksen beş olacak. Önce bir çarpmayalım. Erkeklerin puan toplamı, bakın on beş erkek öğrenci var. Erkek öğrencinin puan ortalaması yetmiş beş. O zaman erkeklerin puan toplamı da neydi? Erkek öğrenci sayısıyla ortalamayı çarpıyorduk. on çarpı yetmiş beş. Olduğuna göre tüm öğrencilerin puan ortalaması. Tüm öğrencilerin puan ortalaması aslında şudur. Kızların puanlarının toplamı artı erkeklerin puanlarının toplamı bölü kız sayısı artı erkek sayısı. Bununla bulacağız. Kızların puan toplamı, erkeklerin puan toplamı. Bakın şunları toplarsak on çarpı seksen beş, on beş çarpı yetmiş beş. Şimdi bunları aslında çarpsaydım yüksek rakamlar çıkacaktı. Onlarla işlem yapacaktık. Öyle yapmayacağım. Bakın ne çıkacak. Kızların sayısı on, erkeklerin sayısı on beş. Şurası on. Erkeklerin sayısı da on beş. Toplamı da ne yapar? yirmi beş yapar. Şimdi gelelim. Bakın beşe bölsem beş olur. Buralardan her birini tabii beşe böleceğim. Tek birini bölmüyorum. beşe bölsem iki. Bunu beşe bölsem üç olur. beşe bir daha bölsem bir olur. beşe bölsem ne yapar? on, altı mı yap? on yedi mi yapar? Evet, on yedi yapar. Bunu beşe bölsem ne yapar? on beş yapar. Şimdi gelelim. Burada bir şey kalmadığı için iki çarpı on yediden dolayı burası otuz dört kaldı. üç çarpı on beşten dolayı burası da kırk beş kaldı. Toplamda ne yapar? beş, dört, dokuz, dört, üç, yedi, yetmiş dokuz olur. Cevabımız yedinci soruda B seçeneğinde. Evet, gelelim sekizinci örneğimiz. otuz kişilik bir gruptaki kızların yaşlarının ortalaması on üç. Kaç tane kız var bilmiyoruz. Erkeklerin yaşlarının ortalaması yirmi ikidir. Gruptaki bütün insanların yaşlarının toplamı beş yüz doksan yedi olduğuna göre grupta kaç erkek vardır? Kızlar var, erkekler var. Kaç erkek diye sorduğu için erkeklere x dersek. Toplam otuz kişiydi. X tanesi erkekse otuz eksi x tanesi de kızdır. Kızların yaşlarının ortalaması da verilmiş on üçmüş. O zaman kızların yaşlarının toplamı ne yapar? on üç çarpı kız sayısı, yani otuz eksi x. Erkeklerin yaşlarının toplamı ne yapar? X tane erkek var ve erkeklerin ortalaması da yirmi iki. yirmi iki x yapar. Bunların toplamı verilmiş zaten. Toplamı beş yüz doksan yediymiş.
Buraları yap, dağıtalım hem bir taraftan da toplayalım. on üç çarpı otuzdan dolayı ne yapar? üç yüz doksan eksi on üç x artı yirmi iki x. üç yüz doksanı karşıya atarsam iki yüz yedi yapar. Burası da ne yapar? yedi buradan, iki de buradan dokuz x yapar. X buradan ne oldu? dokuza bölersem yirmide dokuz iki defa on sekiz yapar. iki kalır buradan. yirmi yedide dokuz üç defa x yirmi üç olur. Zaten erkek sayısını demiştik. yirmi üç tane erkek varmış. Evet, toplamları yüz altmış altı olan yirmi sekiz sayma sayısı vardır. yirmi sekiz tane sayma sayısı varmış. Bunlardan bir kısmının ortalaması yedi. Şimdi ortalaması yedi olanlar ve ortalaması kaç olanlar varmış? beş olanlar varmış. Ortalaması yedi olanların sayısı bilemiyoruz. X olsun. Çünkü bu soruluyor. yedi olanların sayısı sorulmuş. Ötekisinin sayısı da ne olur? yirmi sekiz taneydi. yirmi sekiz eksi x tane olur. Şimdi o zaman ortalaması yedi olanların sayısı x olduğuna göre x ile yediyi çarparsam yedi x olur toplamı da. Bunun da ortalaması madem ki beş, sayısı yirmi sekiz eksi x tane de vardı. beş ile çarparsam bunların toplamı, beş olanların toplamı, yedi olanların toplamı. Bunların toplamı da yüz altmış altı zaten verilmiş. Artık buradan rahatlıkla yapabiliriz. Artı otuz olsaydı yüz elli olurdu. on eksik, iki eksik olduğu için on eksik yüz kırk olur. Eksi beş x eşittir yüz altmış altı. Buradan iki x gelir. yüz kırkı karşı eksi olarak atarız. yirmi altı gelir. X buradan ne olur? on üç olur. Demek ki on üç tane ne varmış? on üç tane bizim ortalaması yedi olan sayımız varmış. onuncu sorumuz on beş tane sayının ortalaması yirmi beştir. Bu sayılara toplam üç yüz olan on sayı ekleniyor. O zaman on beş tane sayının ortalaması yirmi beş ise on beş tane sayının ortalaması yirmi beş ise o zaman on beş ile yirmi beşi çarparsak bunların toplamını buluruz. iki yüz elli, yüz yirmi beş, üç yüz yetmiş beş olur. Ortalaması üç yüz olan on sayı eklenmiş. Bakın üç yüz yetmiş beş on beş tane sayının toplamı. üç yüz de on tane sayının toplamı. Toplam burada on beş sayı vardı. on sayı da burada vardı. Bunun sonucu herhalde bize yeni ortalamayı verir. altı yüz yetmiş beş bölü yirmi beş olur. Bakıyorum. iki defa var altmış yedide. iki defa elli yapar. yüz yetmiş beş kalır. yüz yetmiş beşte de yedi defa var herhalde. Yanlış hesaplamadıysam yeni ortalamamız yirmi yedi olur. onuncu soruda. on birinci sorumuz.
yedi sayının aritmetik ortalaması on dokuzdur. Bunlardan aritmetik ortalaması on beş olan üç sayı çıkarılıyor. Şimdi yedi sayının o aritmetik ortalaması on dokuz ise o yedi sayının toplamı da yedi çarpı on dokuzdan ne yapar? yüz otuz üç mü yapar? yirmi olsaydı yüz kırk yapardı. Bir yedi eksik yüz otuz üç. Bunlardan aritmetik ortalaması on beş olan üç sayı. Aritmetik ortalaması on beş olan üç sayı da üç ile sayıyla aritmetik ortalaması çarparsak kırk beş ve çıkarılmış. O zaman geriye dört sayı kalır. Çıkarırsak on üçten beş çıkarsak sekiz, on iki kalır. sekiz, seksen sekiz kaldı. Zaten geri kalan dört sayının toplamı sorulmuş. Toplamı da seksen sekizdir. Evet, bir gruptaki kız sporcuların yaş ortalaması on beş, erkek sporcuların yaş ortalaması yirmi dörttür. Kızların sayısı erkeklerin sayısının iki katı olduğuna göre kızlar var, erkekler var. Kızların sayısı erkeklerin iki katı ise erkekler x tane ise kızlar iki x tanedir. iki x kız var ve ortalaması on beş ise o zaman on beş çarpı iki x'tir kızların yaş toplamı. Erkeklerin yaş toplamı da yirmi dört çarpı x'tir. Bakın toplamı yirmi dörtmüş ortalaması erkeklerin. Bu grubun yaş ortalaması kaçtır diye sorulmuş. Bunlar yaşları toplamıydı. iki x kız vardı, x tane de erkek vardı. Ne yapar? otuz x, yirmi dört x daha elli dört x yapar. Burası da üç x yapar. Şunlar gider. elli dördü üçe bölersek ne yapar? on sekiz mi yapar? on sekizmiş yeni ortalamamız olur. Evet, x tane sayının aritmetik ortalaması on iki ise bu x tane sayının toplamı on iki x'tir. Y tane sayının aritmetik ortalaması on yedi ise bunun toplamı da on yedi y'dir. Ne sorulmuş bize? Bu sayıların tümünün aritmetik ortalaması. O zaman bunları toplayıp x tane sayı ve y tane sayı bunları hepsini bakın bu toplamları bunları da sayıların kendileri böldüğümüzde on dört oluyormuş. X Y bölümünü soruyor. Bakın on iki x artı on yedi y on dört ile çarpılacak. O zaman ne olacak? on dört x artı on dört y olur. X'i bu tarafa alalım. Buradan iki x gelir. on dört y'yi bu tarafa alalım. Buradan üç y gelir. X bölü y sorulduğuna göre x bölü y, y'yi bu tarafa, ikiyi bunun altına alalım. üç bölü iki olur. X bölü y cevabımız A seçeneğinde. Evet, bu sayıların aritmetik ortalaması sorulmuş ama doğrudan doğruya toplanamayacağı için bunu hemen rasyonel sayılarda yapmıştık. Gizli tam kare gibi bir ifade vardı yani. Şurada ne yapıyorduk? Bunu beşe bir şeklinde ayırabiliyorduk. Çar, toplamı bunu, çarpımı bunu, toplamı bunu veriyorsa eğer eksi varsa büyükten küçüğü çıkaracak şekilde. Bu ifade o zaman şöyle olur. Kök beş eksi bir şeklinde. Bu ifadede kök beş artı bir şeklinde çıkar. Ona da arada artı olduğu için Aritmetik ortalaması olduğuna göre toplayıp ikiye böleceğiz demektir. Artı bir ile eksi bir birbirini götürür. iki kök beş bölü ikidir. Bunlar gider. Kök beş olur. Bakın doksan beş Ö Y S'de sorulmuş. Gayet de kolay bir soruymuş. Evet. Bakın puan verilmiş, öğrenci sayısı verilmiş. Yukarıdaki tablo bir sınıftaki öğrencilerin matematik sınavından aldığı puanların dağılımını göstermektedir. Buna göre sınıfın bu sınavdaki puanların ortalaması kaçtır? Bir alan bir kişi var. Bakın beş kişi iki almış. O zaman bunların toplamı on yapar. üç çarpı ondan dolayı burası otuz yapar. on üç tane öğrenci dört almış. Yani ne yapar? elli iki yapar. üç tane öğrenci de beş almış. on beş yapar. Bunların toplamı bakıyoruz. on bir, kırk bir, doksan bir, doksan üç, yüz üç, yüz sekiz yapar. Ve bu yüz sekizi de kaç tane öğrenci var burada? on beş, on altı, yirmi dokuz, otuz iki tane öğrenci varmış. Şöyle tabii otuz ikiyi buradan da yapalım. Sadeleşti ikiye bölersek elli dört olur. ikiye bölersek on altı olur. ikiye bölersek sekiz olur. ikiye bölersek yirmi yedi olur. Cevabımız yirmi yedi bölü sekiz olur. E seçeneğinde. Evet, on sekiz tane sayının aritmetik ortalaması on birdir. Buna göre diyor bu on sekiz sayının her birinden beş çıkarılırsa yeni aritmetik ortalama kaçtır? Bakın orada en başta ne vardı? Böyle en başta uyarımız vardı. Uyarıda demişti ki her sayının bakın ortalaması verilen şöyle on sekiz tane sayının her birinden beş rakamı çıkarılırsa şu ifadeden çıkardığımda uzun uzun yaparsak da şöyle yapılacak. on sekiz çarpı on bir bu on sekiz sayının toplamını verir. Yani yüz doksan sekiz. Evet. Buna denilmiş ki bu on sekiz sayının her birinden beş çıkarılırsa on sekiz sayının her birinden beş çıkarsa kaç çıkaracak bakalım. doksan çıkarılacak. Çıkarılırsa kaç kalır toplamı? yüz sekiz kalır. yüz sekizi yüz sekizi on sekiz tane sayı olduğuna göre on sekize bölersek ne olur? Bakalım. E, altı kere olur. Buradan bakarsak altı, kırk sekiz, dört, altı, bir, yüz sekiz, sıfır. Demek ki altı kere. Bakın ortalamamız altı oldu. Daha kolayı da vardı. Yani bu uzun yolu on birden her bir sayıdan madem ki beş çıkarıldıysa o zaman ortalamadan da beş çıkarırsak altıyı doğrudan da bulabiliriz. Evet, yirmi üç öğrencinin yaşları toplamı üç yüz kırk beştir. Buna göre bu öğrencilerin üç yıl sonraki, üç yıl sonraki demek her birine, bu yirmi üç öğrencinin her birinin üç artması demek. O zaman ortalaması da üç artacak. Demek ki biz ortalamayı bulsak üç yüz kırk beşmiş madem ki toplam, yirmi üçe bölersek ortalama şu andaki ortalamayı bulmuş oluruz. üç yüz kırk beşte bakıyorum.
E, yirmi, otuz dörtte bir defa var. yirmi üç, on bir kalır. yüz on beşte yirmi üç, beş defa var. on beş olur. Şu andaki ortalama on beş. üç yıl sonra dediğine göre üç eklersek ne olur? on sekiz olur. üç yıl sonraki ortalama. Evet, şöyle bir grafiğimiz var. Aslında grafikte bir gariplik olmuş. Programdan kaynaklanan bir şey. Buraya aktarırken şunlar aslında kesik kesik çizgiler. Yani şunlar, şunlar, şunlar. Neyse, maksat anlaşılsın. Bir güreş müsabakasına katılan dört sporcunun ağırlıkları bir hafta aralıklarla ölçülmüştür. Sporcuların ikinci ölçümdeki ağırlıklarının birinci ölçüme göre değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Burayı iyi anlayalım. Bakın birinci ölçümden sonra mesela A sporcusu olsun, B olsun, C ve D sporcular olsun. A sporcusu iki buçuk kilogram artmış. B sporcusunun bir kilogram artmış ağırlığı. C'nin üç buçuk kilogram azalmış. D'nin de dört kilogram azalmış. Buna bakacağız. Sporcuların ağırlıklarının ortalaması ilk ölçümde elli altı. O zaman yani şunu diyor. Sporcuların ilk ölçümde A, B, C ve D'nin ağırlıkları toplanmış. dörde bölündüğünde elli altı yapıyormuş. O zaman ben şunu anlayacağım. A'nın, B'nin, C'nin ve D'nin ilk kilo toplamları şöyle dört ile çarparsam iki yüz ne yapar? yirmi dört mi yapar? iki yüz yirmi dört yapar. Şimdi buraya bakalım. İkinci ölçümde A iki buçuk kilogram artmış. Artı iki buçuk. B bir kilogram artmış. C üç buçuk kilogram azalmış. D de dört kilogram azalmış. İlk durumlarına göre. Bakıyorum ne kadar bir değişim olmuş. Artma mı olmuş, azalma mı toplamda, genel toplamda şunun. iki buçuk kilogram, bir kilogram, üç buçuk yapar. Şunlar zaten birbirini götürdü. dört kilogramlık bir azalma var. Demek ki iki yüz yirmi dört değil de artık yeni ortalama iki yüz yirmidir. Yani toplam, yeni toplam iki yüz yirmidir. iki yüz yirmi yine dört kişi bunlar. dörde böldüğümde ne yapar? elli beş yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Evet, burada bir mola verelim. Daha sonra geometrik ortalamayla devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.